Terazi erkeğiyle ikizler kadını kesinlikle uyum yakalar. Çünkü her ikiniz de hava elementisiniz. Zaten hava elementi, enerjisi, e, o element bazında uyum yakalamak e, bir ilişkide çok güzel bir dinamik getiriyor. Çok güzel uyum getiriyor. Hani e, farklı şeyler bile konuşulsa, ya ben sana anlayış geliştirmek istiyorum zaten, yani seni yanımda istiyorum enerjisidir bu. E, hani böyle zıtlaşmak yerine anlamak istiyorum. E, bunun için de çaba sarf etmek istiyorum dur e, amaç. Dolayısıyla bir ikizler kadını e, değişkendir. E, hayatındaki hedefini bulmakta zorlanır. Çok kolay yön değiştirebilir. E, terazi erkeği çok güzel anlar bir kere. <laughs> Çünkü çok zor karar veren bu erkek ona evet ya haklısın çünkü hani şartlar böyleydi böyle oldu haklısın böyle düşünmekte der. Terazi e, ikizler kadınını bu çok etkiler. E, ikizler kadını ne kadar da böyle Merkür yönetiminde böyle mantıklıyım da mantıklıyım dese bile onun o terazi erkeğin o arkadaşlığı, dostluğu, konuşması, kendisini ifade ediş şekli vesaire bunlardan çok etkilenir. Dolayısıyla da çok güzel arkadaş olunacak bir ilişki. Hava enerjisi zaten çok fazla böyle e, dışarıda olmayı da gerektiriyor. Hani çok böyle evde kalındığında ilişkinin monotonlaşması söz konusu olabilir. Birlikte ortak zevkler geliştirmeli. Daha çok dışarıda olmalısınız. E, zaten o da sosyal, terazi de sosyal, ikizler de sosyal. E, bu sosyal enerjiler tabii ki çok güzel çevre, neşe, enerji, hareket de getirir. Ama tabii burada ne yok? Böyle bir kal- kalıcılık, bir böyle ayaklarının yere basması, tabii kararsızlık, tamam arkadaşlık, neşe, dostluk falan bunlar çok güzel ama ilişkiyi böyle hani bir noktaya taşımak istediğinizde taraflardan birinin hop bir dakika gel demesi gerekiyor bu ilişkide. Çok güzel dostsunuz. Cinsel olarak da birbirinizi çok güzel tamamlarsınız. Her konuda anlaşma potansiyeliniz çok yüksek. Hele haritanızda diğer gezegenlerin yerleşimleri de uyumluysa çok uzun soluklu, çok uzun vadeli, e, seviyorum ve yanımda görmek istiyorum ve ondan vazgeçmek istemiyorum enerjisini barındıran bir ilişki olacaktır aranızda.